Aziz vatandaşlarım, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile ilgili önemli bir anımı anlatıp sizlere hediye edeceğim yine. Tayyip Erdoğan hani mahkum oldu ya malum, işte o günü kahvede cemaatle sohbet edip çay içiyorduk. Haberlerde Tayyip Erdoğan'ın mahkum olduğunu söyledi. Herkes sus pus oldu kahvede. Kimi güldü, kimi düşündü, kimi sevindi, kimi üzüldü. Kahvenin o bir başından yaşlı bizzat ayağa kalkarak bana seslendi. Dedi ki, Yusuf Hoca, Yusuf Hoca görüyor musun? Sizin Tayyip'i Kudüs'e tıktılar. Bir daha da oradan çıkamaz, çürür gider dedi. Bir de sevinç çığlıklar attı böyle acayipçe. Cemaattan buna kızan oldu, gülen oldu. Ben dedim ki ona, onu niçin mahkum ettiler biliyor musunuz dedim. Neden dedi? O yarının başbakanı olacak dedim. O mahkumiyet onu başbakan yapacak dedim. Yani bunu o adamı kızdırmak için söylemiştim. Kahkaha attı, bir daha güldü. Neyse, cemaat dağıldık gitti. Aradan zaman geçti, zemin geçti. Tayyip Erdoğan başbakan oldu. Aynı kahvede tesadüfen çay içip sohbet ediyorduk cemaatla. Bu zat doğrudan yanıma geldi. Dedi ki, ya Yusuf Hoca sen demiştin ki Tayyip Erdoğan başbakan olacak. Ne bildin bunu dedi. Ben dahası var dahası dedim. Nedir dahası dedi. O Cumhurbaşkanı da olacak dedim. İnşallah dedim. Göreceksin bak dedim. Yani o adamın sözüne göre onu kızdırmak için söylüyordum. Yoksa haşa kayıp da bildiğimden değil. Aradan zaman geçti. Devir döndü. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı oldu. Bir gün çarşıda geziyordum. Bu zat beni görmüş yanıma geldi. Doğrudan elimden tuttu. İlla hoca elini öpeceğim dedi. Benden de yaşlı, emekli öğretmenmiş. Haşa dedim abi ya. Ya dedi sen başbakan olacak dedin, başbakan oldu. Cumhurbaşkanı olacak dedin, cumhurbaşkanı oldu. Sen de bir hal ver, ne diyorsun bunları dedi. Ya dedim, ben seni kızdırmak için söylemiştim. Hani Nasrettin Hoca'nın bir hikayesi var ya dedim. Böyle yoğurt çalarmış. Demişler hoca olur mu böyle şey? Ya bir de maya tutarsa? Demiş ya ona benziyor dedim bu iş. Ben öyle söyledim size dedim. Neyse sohbet ettik, ayrıldık.
Ertesi günü öğle namazından sonra idi. Arkadaşlar bana dediler ki ya dışarıdan bir yaşlı abi seni soruyor ısrarla dediler. Dışarı çıktım baktım bu zat. Hocam dedi ben niye geldim biliyor musun dedi. Niye geldin dedim. Hoş geldin, sefa geldin. Hocam benim kafa yapım değişti dedi ya. Ben namaz kılmaya başlayacağım ama dedi. Hiçbir duada bilmiyorum dedi. Bana öğretir misin dedi. Tabii dedim ya, bu kolay iş. Hele bir gel gidelim kahvehaneye, çaylarımızı yudumlayalım, sohbet edelim dedim. Yani adama yakınlık göstermek, onu kazanmak için yapıyorum bu olayı. Kahveye geldik, çay içtik, hayli sohbet ettik, anlaştık. Sonra zaman zaman yavaş yavaş, yavaş yavaş buluşmalarımızda bazen camide, bazen kahvehane köşelerinde kısa kısa duaları öğrettim, gerçek doğruları manevi olarak anlattım. Adam başladı namaz kılma, camimizin cemaati oldu. Ve bir iki sene Selimiye'mizin camilerin cemaati oldu. Bana çok dua etti. Bir gün bana dedi ki hocam dedi, ben dedi affedersiniz ateistim dedi. Biz köy enstitü okullarında okuduk. Bizde ne din dersi ne bir şey dedi ya. Öyle dedi, ailemizden de bir şey görmedik, öyle yetiştik. Ama şimdi elhamdülillah Müslümanlığa yöneldim. Allah razı olsun, sen de bana vesile oldun. Tayyip Bey'in bu olayı da bana de vesile oldu dedi. Şimdi hali hayatım harika. Ailem, çoluk çocuklarım bana sarıldı, beni bağrına bastılar. Hali hayatıma şaşırdılar. Çok memnun oldular. Müslümanlık ne güzel şeymiş. İbadet etmek ne güzel mutluluk imiş. Allah senden de razı olsun dedi. Bize dua etti. Bu zat sonra Hakk'ın rahmetine kavuştu bir gün. Allah rahmet eylesin. Bu benim unutulmadık bir anımdır ama vatandaşlardan bir daha rica ediyorum. Siyasete yorumlamasınlar bu olayları. Kim olursa olsun vatana hizmet edenlere takdir ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok teşekkür ederim.